Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün sizlerle büyük bölen ve küçük bölenlerden bahsedeceğiz. Öncelikle EBOB kısmına başlıyoruz. Bakalım acaba EBOB neymiş? Sıfırdan farklı tam sayıların pozitif ortak bölenlerin en büyüğüne bu sayıların EBOB'u denilmiş. Şimdi bakın, EBOB neymiş? En büyük ortak bölen, tamam mı? Bu en büyük ortak bölen demek. Bir kere biz zaten şu an ortak bölenlerden bahsedeceğiz size. Bu ortak bölenlerin en büyüğünden bahsedeceğiz, en küçüğünden bahsedeceğiz. Şu an en büyük olandan bahsediyormuşuz. En büyüğe ne diyormuşuz arkadaşım? EBOB diyormuşuz. Bunu farklı kaynaklarda obeb diye de görebilirsiniz. En büyük ortak bölen, ortak bölenlerin en büyüğü. İkisi de aynı şey demek, tamam mı? Hemen bakalım. on sekiz ve yirmi dört sayılarının EBOB'unu bulalım demiş. Yani ortak bölenlerinin en büyüğünü bulalım. Şimdi bakıyorum arkadaşım, acaba on sekizi bölen sayılar neler? Neler bölüyormuş on sekizi? bir bölüyor, iki bölüyor, ikiden sonra üç böler, dört böler mi? Bölmez, beş bölmez, altı böler, yedi bölmez, sekiz bölmez, dokuz böler, dokuzdan sonra on, on bir, on iki gider ve on sekiz böler. yirmi dördün bölenlerine bakıyorum. Tabii ki pozitif bölenlerine bakıyorum. bir böler, iki böler, üç böler, dört, altı, işte yedi, sekiz böler, dokuz, on, on iki böler. on ikiden sonra başka bölen var mı arkadaşım? Yok. yirmi dört böler. Şimdi neydi bizim EBOB'umuz? Ortak bölenlerin en büyüğü. Yani bu ikisini birden ortak bölenlerin en büyüğünü alacağım ben. Şimdi bakıyorum acaba ortak olan bölenler hangileri arkadaşım? Birler ortak, ikiler ortak, üç ortak, dört yok, altı ortak. Başka ne var arkadaşım? He, başka ortak olan yok. Peki acaba bu ortak olanlardan en büyüğü hangisi arkadaşım? Bakıyorsun en büyüğü hangisiymiş? altıymış. O zaman on sekiz ve yirmi dört sayılarının EBOB'u, bunu da bu şekilde gösteriyorsun. EBOB on sekiz yirmi dört eşitmiş altıya. Bir de bakın böyle tek tek bölenlerini açmak yerine şöyle de yapabiliriz ki böyle yapacağız çoğu zaman. Şimdi bakıyorum sayıların ikisini de yan yana yazmışım, on sekiz ve yirmi dördü. En küçük olan iki sayısıyla bölmeye başlıyorum. on sekizi ikiye böldüğüm zaman ne olur arkadaşım? dokuz. yirmi dördü ikiye bölersem ne olur? on iki. Bak şimdi hani ben burada ortakları alacağım ya. İsterseniz direkt ikisini birden bölenleri yazabilirsiniz ya da hepsini birden bölenleri yazabilirsiniz. Biz şimdilik hepsini bölenleri yazalım. Şimdi ikiye bölünen var mı? Var. Bir saniye. İkisini de iki böldüğü için iki yuvarlak içine aldım ben. E, ikiye devam ediyorum. Ne olur? altı. Ne olur? dokuz. ikiye bölünen var. Devam ettim. üç, dokuz. ikiye bölünen kalmadı. üçe bölüyorum. İkisi de bölündüğü için bakın üç yuvarlak içine alıyorum. bir, üç. üçe bölündü. bir. Şimdi ikisini birden bölenleri yazdım ya. Bu ikisinin çarpımı bizim EBOB'umuz oluyor arkadaşım.
Neymiş? Ortak olan bölenleri alıyorum ve çarpıyorum. Bu bizim EBOB'umuz oluyormuş. Zaten burada da yazmışız. EBOB için ortakları al. Ortak, unutma, tamam mı? Evet, şimdi bakalım. Bir örneğimiz varmış elimizde. K pozitif tam sayıdır. yirmi yedi K ve otuz altı K'nın EBOB'unu bul demiş. Şimdi ben yine bunları yan yana yazıyorum arkadaşım. yirmi yedi K, otuz altı K. Bakın, İsterseniz hepsini tek tek yazın. İsterseniz ortak bölenleri direkt, eğer size EBOB soruyorsa hemen ortak olarak gördüklerinizi yazabilirsiniz. Mesela bu ikisini birden K böler mi arkadaşım? İkisinde de K olduğu için böler. O zaman K'yı yazdım. Ortak bölüyor zaten. K'ya böldüğümde yirmi yedi oldu, otuz altı oldu. Şimdi ikisini birden iki böler mi? Bunu böler, bunu bölmez. üç böler mi? Evet. üçe böldüm on iki. üçe böldüm dokuz. üç böler, üç böler. Devam ediyorum o zaman. üç, dört. İkisini ortak bölen bir şey var mı? Yok. O zaman bunların üçünü birden çarparsam üç kere üç ne yapar arkadaşım? dokuz. K'la da çarp dokuz K. O zaman bizim EBOB'umuz neymiş? dokuz K'ymış arkadaşım. Hemen bunu da geçiyorum. Evet, EBOB'dan sonra bakın kısa bir şekilde EKOK'a geçiyoruz ve sonrasında da ortak sorularımızı çözeceğiz. Ekok. Bakın bu da ne diyor? Ortak katların en küçüğü. Ortak katların en küçüğü. Ekok, e, okek diye de yazılabilir farklı kaynaklarda. İkisi de aynı şeydir. Sıfırdan farklı tam sayıların pozitif ortak bölenlerinin en küçüğüne bu sayıların ekoku denir demiş. Yalnız burada bölenlerinin değil, pozitif ortak katlarının olması gerekiyor, tamam mı? Katlarının en küçüğüne. Şimdi on iki ve on sekiz sayılarının ekokuna bakalım. Biz burada ekok diyorsa eğer neye bakıyoruz arkadaşım? Ekokta kata bakıyoruz. EBOB'da bölene bakıyoruz. Şimdi o zaman on ikinin katları nelerdir? on ikinin bir katını alırsanız on ikidir. iki katını alırsanız yirmi dörttür. üç katı otuz altı, dört katı kırk sekiz, beş katı altmış, nokta nokta diye gider. on sekizin katlarını alırsam bir katı on sekiz, iki katı otuz altı, üç katı üç kere sekiz yirmi dört, elli dört. İşte dört katı yetmiş iki, nokta nokta diye gidiyor, tamam mı? Şimdi ben burada neyi arıyorum arkadaşım? Ekok, yani ortak katların en küçüğü. Bakıyorum ortak katlar neler? on iki ortak mı? Değil. yirmi dört ortak mı? Değil. otuz altı ortak mı? Evet. Sonra artık hangisi ortak benim için önemli değil. Niye? Çünkü ben katlardan zaten en küçüğünü arıyorum. O da ne olmuş oldu arkadaşım? otuz altı olmuş oldu. Tamam mı? Şimdi burada nasıl yazıyorum ekoku? Ekok on iki on sekiz eşittir otuz altı diyorum. Evet.
Yan yana yazıp yine bakıyorum arkadaşım. on iki ve on sekizi yan yana yazdım. Ekok için. Şimdi iki ile başlıyorum. Böldüm altı, böldüm dokuz. ikiye böldüm üç. Devam ediyorum dokuz bölünmediği için. üçe böldüm bir, üç. Bir daha üçe böldüm bir. Şimdi EBOB'da biz ne yapmıştık? Sadece ortak olanları almıştık. Ama ekok çöpçü. Her bulduğunu alıyor arkadaşım. Bunda da aynı şeyi yapıyorsun o zaman. Her bulduğunu al. iki kere iki dört. üç kere üç dokuz. dört kere dokuz otuz altı. O zaman neymiş benim ekokum? otuz altıymış, yapıştırdık. Bak burada da zaten otuz altı olarak bulmuştuk. O zaman yine ne yapıyorum arkadaşım? Tek tek böyle ortak katlarını bulmaya çalışmıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Bizim için daha kısa sürecek bu yol. Ve neymiş? Ekok çöpçüymüş. Hepsini alıyormuş. Onu da unutmuyoruz. Evet, gelelim örneğimize. Ne demiş örneğimizde? Hemen bakalım. Ekok ve ebob. Burada okunuyor mu şu an? Bulanıklaştırmış. Bir saniye bakıyorum. Evet, şimdi oldu. Ekok ve EBOB'larını bulalım. altmış ve yetmiş iki arkadaşım yazalım. Üşenme. altmış ile yetmiş ikiyi yaz. Hemen çiz çizgini. Başla ikiden. Ne oldu? otuz. ikiye böl otuz altı. ikiye böl on sekiz. Bu arada ortak bölenleri yuvarlak için alalım ya da hadi yanına yıldız koyalım. Bu ikisini ortak bölmüştü. iki de ikisini ortak böldü şu an on beş. ikiye böldüm dokuz. ikiye bölünmediği için devam. üçe böldüm üç ve beş. İkisini böldüğü için yıldız koydum. Sonra üçe böldüm bir. beşe böldüm bir. Diyorum ki yıldız koyduklarım benim EBOB'larım. Yani altmış ve yetmiş ikinin EBOB'u neymiş arkadaşım? ikinin karesi çarpı üç. iki kere iki dört. üç kere dört on iki. Tamam. Ekok dediğimde neydi ekok? Çöpçü. Her bulduğunu alıyor. Bul her bulduğunu. Al her bulduğunu. Karıştırdık. Kaç tane var arkadaşım burada? iki, üç tane. O zaman iki üzeri üç çarpı iki tane üç mü var? Evet. Bir de beş. Evet. Bunları çarparsan sekiz, beş kere sekiz kırk. kırk çarpı dokuz üç yüz altmış. Demek ki en küçük ortak katları yani ekokları üç yüz altmışmış. EBOB'ları da en büyük ortak bölenleri de on ikiymiş. Tekrar ediyorum. altmış ve yetmiş ikinin en büyük ortak böleni, yani ikisini birden bölenlerden en büyüğü on sekiz mi, on ikiymiş. İkisinin katlarından en küçüğü de üç yüz altmışmış arkadaşım. Evet, hemen geçiyorum yeni bir soruma. Ne demiş? Bakın bu sorulardan karşınıza çok çıkıyor. A sayısını bu şekilde asal çarpanlarına ayrılmış olarak vermiş. B'yi ve C'yi de aynı şekilde vermiş. Ekoklarının EBOB'larına oranını sormuş. Şimdi arkadaşım biz ekoka ne dedik? Çöpçü dedik. Çöpçü ne yapıyordu? Her bulduğunu alıyordu. O zaman A, B ve C'den hemen ekoklarını yazıyorum. Topla çöpleri arkadaşım.
Neler ortak bakayım? Ortak yok değil mi? Mesela iki en küçüğünden başladım. iki. Sadece bunda var. Fark etmez. Bizim ekok çöpçü ya, onu da alacak. Bakıyorum sonra ne var? üç. üçlerden de en büyüğünü alıyor. Ekok çöpçü ya, her bulduğunu alıyor demiştik. Ortaklardan da en büyüğünü alıyor. Yetinmiyor. O zaman üçün kübünü yazdım buraya. Sonra bakıyorum beşler var. beşin karesi. Başka ne var? yedi var. yedi üzeri dört. Bir de ne var? on üç var. on üçü de yazdık. Bakın ortak olmasa da alıyoruz. EBOB ne yapıyor? Yazık, kıyamam. Bu sadece ortakları alıyor. Tamam mı? Ve ortaklardan da küçük olanı alıyor. EBOB yetinmesini biliyor ama ekok çöpçü yetinmiyor. Şimdi aşağıya o zaman EBOB'a ne yazıyorum? Sadece ortakları. Bak iki ortak mı? Değil. üç ortak, evet. Ortaklardan da en küçüğünü al arkadaşım. Başka ne ortak? yedi ortak değil. E beş de ortak değil. Başka ne var? Oo, on üç de ortak değil. O zaman başka ortağımız kalmadı. Hemen ne yapıyorum? Ee, sadeleştirme yapılır bunlarda, mutlaka sadeleştiriyorsunuz. Yalnız bir şey söyleyeyim ya. Bu soruya şey de katalım. Şuraya mesela neyi katalım? yedinin üçüncü kuvvetini de katalım. Tamam mı? Aşağıya bir sayı daha ekleyelim ki sadeleşsin diye. Şimdi başka yediler mi ortak oldu? Evet. yedilerden neyi alıyorum? yedinin karesini alıyorum. Hadi tamam. Devam ediyorum. Şimdi sadeleştirelim. üçlerden üç tane var. Bundan gitti. Burada iki tane kalmış oldu. yediden iki tane var. dört tane var. İkisi gitsin. Burada iki tane kalmış olsun. Yani yukarısı ne oldu? iki çarpı üçün karesi çarpı beşin karesi çarpı yedinin karesi çarpı on üç. Eğer bu küçük bir sayı çıkmış olsaydı hepsini çarpardınız. Ama böyle büyük sayılarda şıklarda da zaten bu şekilde bırakır. Tamam mıdır? Evet, bakın anlamadıysanız bana yorum kısmından mutlaka belirtin. Çok önemlidir çünkü anlatırım tekrar. Gelelim, burada bir notumuz varmış arkadaşlar. Ne demiş? A ve B sayılarının EBOB'larıyla ekoklarını çarparsan sayıların kendisini çarpmanla olan sonucu eşit olacak. Tekrar ediyorum. EBOB'larıyla ekoklarının çarpımı sayıların kendilerinin çarpımına eşitmiş. Unutma. Diğer notumuz neymiş? A ve B aralarında asal olmak üzere, hmm, aralarında asal olmak üzere bu iki sayının EBOB'ları birdir. Ekokları da sayıların çarpımına eşittir. Hemen aralarında asalı hatırlıyoruz. Bir önceki videomuzda işlemiştik. Neydi? Ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir. Mesela ben burada örnek vermişim. dört ve dokuz sayısının ortak böleni var mı arkadaşım? Yok. Bunlar aralarında asal. Hemen EBOB'larını ve ekoklarını bulalım. Şimdi tek tek yapıyorum. ikiye böldüğümü düşünsem iki, dokuz. ikiye bir daha böldüm. bir, dokuz. Başka neye bölünür bu artık? Şimdi üçe böldüm. üç, üçe böldüm bir. Ortak var mı ikisini birden bölen? Yok. Sadece bir var. O zaman EBOB'larına ben bunları ne diyorum? bir diyorum bakın. Ekokları nedir? Hepsinin çarpımıdır. Ne çıkıyor? iki kere iki dört, dört kere dokuz otuz altı. Yani aslında sayıların çarpımına mı eşit olmuş ekokları bakın. Evet. O zaman unutmuyoruz. Ne diyormuşuz? Sayılar aralarında asalsa ekokları direkt çarpımlarına eşittir. EBOB'ları da birdir. Hemen örneğimize geçelim. A ve B aralarında asal. Bak bunu gördüğün anda çiz, unutma. Ne gelsin aklına? EBOB'ları birdir, ekokları da sayıların çarpımıdır. Burada ekoklarını yüz yirmi olarak vermiş. O zaman ben buradan neyi yazabilirim arkadaşım? A çarpı B yüz yirmidir. Bunu yazabilirim. Hemen geçiyorum buraya. Burada bir işlemimiz var. Buradan bir kere yapalım. Şimdi toplama yapmam için ne yapıyorum? İkisinin çarpımı ve on beşe ekliyorum. Çarparsam ne olur? A çarpı B artı on beş bölü B eşittir dokuz. Tamam mıdır? Peki A B'nin yüz yirmi olduğunu vermiş mi bana? Evet. yüz yirmi ile on beşin toplamı nedir arkadaşım? yüz otuz beş. B'yi de gönder karşıya, oldu mu dokuz B? Evet. Her tarafı dokuza bölersem B'miz ne olur? Ee, buradan dokuza bölersem bir, on beş olur. B on beşmiş. A'yı bulmamı istiyor. Burada B yerine on beş koyarsak A'mızı da bulabiliriz. Ne olur arkadaşım? Hemen nasıl bulursun? on beş A eşittir yüz yirmi ise yüz yirmiyi on beşe bölersin arkadaşım. Şimdi sekiz defa desek beş kere sekiz kırk olur. sekiz kere bir sekiz on iki olur. Yani tam oldu. O zaman A'mız da neymiş? sekizmiş. Tamam mıdır? Evet, geçiyorum. A ve B aralarında asal olmak üzere. Bakın yine aralarında asal demiş. Çok önemli. Ekokları yüz elli altıymış. O zaman bir kere aralarında asalsa ekokları nedir arkadaşım? İki sayının çarpımıdır. Yani bu ikisinin çarpımı yüz elli altı olacak. Hemen şuraya yazalım. Evet. EBOB'ları Y ile Y artı birin EBOB'u da A'dır demiş. E arkadaşım EBOB neydi EBOB? Aralarında asalsa eğer birdi değil mi? Evet. Yalnız bu arada pardon, ben direkt şunların aralarında asal olup olmadığını görmedim önce bir. A ve B'den bahsetmiş. Şuraya bakıyorum. Ne demişim ben size not olarak? Ardışık iki pozitif ya da ardışık iki tek sayı aralarında asaldır. Şimdi bak burada iki x ile iki x artı bir var. Yani aslında iki ile bir fazlası üç gibi. Ya da işte bu çift yani mesela dört olsa biri onun bir fazlası beş. Yani aslında ardışık iki sayı mı varmış şurada? Evet. Peki ardışık iki sayı neymiş arkadaşım? Aralarında asalmış. O zaman aralarında asal sayıların ekokları neydi? Sayıların çarpımıydı. Yani iki x ile iki x artı birin çarpımı yüz elli altı olacak.
Bak burada da y ile y artı bir. Birine mesela üç dediğini düşün. Y artı bir nedir? dört. Yine araların e, ardışık sayı oldu bunlar. Bir fazlası. E bunların yine bunlar da aralarında asal mı arkadaşım? Evet. O zaman EBOB'ları nedir bunların? Direkt birdir. Yani A'nın buradan zaten bir olduğunu direkt yazabiliriz. Buraya bakıyorum. Hangi iki ardışık sayının çarpımı yüz elli altıdır? Mesela üç ile dört ardışıktır. İşte on ile on bir, on iki ile on üç. Hangilerini çarparsak acaba yüz elli altı yapar? on iki sayısıyla on üç sayısını çarptığınız zaman yüz elli altı yapar. O zaman iki x buradan on iki ise x nedir arkadaşım? altıdır. X'imizi de bulduk. A'mızı da bulduk. Tamam mı? Devam mı? Ne yapıyorum? Devam ediyorum. Geçtim. A ve B pozitif tam sayı. EBOB'ları altıymış. A bölü B üç bölü dörde eşit ise A artı B nedir? Evet. Bakın. EBOB verilirse, yani benim en çok sevdiğim soru tarzı bu. EBOB verilirse çok kolay. Neydi EBOB? Ortak bölenlerin en büyüğü. Yani A ve B'nin EBOB'u altı ise eğer, senin A altının katı olmak zorunda. B de aynı şekilde altının katı olmak zorunda. Mesela birine ben altı K dersem diğerine altı D diyeyim, altı L diyeyim ya da altı M diyeyim, fark etmez. A'yı B'ye bölersen demiş. A'ya biz altı K dedik. B'ye altı L dedik. Böldüğümde sonuç ne çıkıyormuş arkadaşım? üç bölü dört çıkıyormuş. Şimdi altılar giderse buradan K bölü L üç bölü dört mü oluyor? Evet. İçler dışlar yaparsan dört K eşitmiş üç L. Peki biz ne yapıyorduk? Çapraz. üçü K'nın altına yazıyorduk. O zaman K'mız üçtür. dördü L'nin altına yazıyorduk. L'miz dörttür. Yalnız şuna dikkat ediyorum. Burada ben hani EBOB'ları altı olduğu için altı K'yı altı L dedim ya. Burada K ve L sayıları aralarında asal olmak zorunda. Bakıyorum üç ve dört aralarında asal mı arkadaşım? Evet. O zaman K üç ise A nedir buradan? üç kere altıdan on sekizdir. L dört ise dört kere altıdan B de yirmi dörttür. İkisinin toplamını sormuş. kırk ikidir diyorum. Peki şurası mesela altıya dört çıksaydı ne yapacaktım? Aralarında asal olmayacaktı onlar. Sadeleştirecektim. En sade halini K ve L yerine yazacaktım. Evet, bu da bu şekilde. Geçelim başka örneğimize. X doğal sayı ve X sayısı iki ile elli arasındaymış arkadaşım. EBOB X ve yirmi sekiz yediymiş. Oo, çok güzel. EBOB'larının yedi olduğunu söylüyor. O zaman ben X sayısını yine yedinin katı olarak yazabilirim. yirmi sekiz sayısını yine yedinin katı olarak yazabilirim. Zaten yirmi sekiz sayısı yedi çarpı dörde eşittir. Evet. Şimdi biz ne dedik az önce? Buradakiler aralarında asal olmak zorunda. O zaman ona göre K sayısına ben dört ile arasında asal olacak şekilde değerler vermeliyim.
Ve K'ya verdiğim değerle yediyi çarptığımda x sayısını elde edeceğim ya. O x sayısı iki ile elli arasında olması gerekiyormuş. Şimdi K'ya bir versem en küçük. bir kere yediden ne olur x'im? Şuraya da x yazalım hadi. yedi olur. yedi bu aralıkta mı? Evet. K'ya iki verdiğimi düşünsem iki ile dört arasında asal mı? Değil. iki ortak böleni. O yüzden iki veremiyorum. üç versem üç ile dört aralarında asal mı arkadaşım? Evet asal. üç koyarsam üç kere yedi yirmi bir yapar. Peki yirmi bir iki ile elli arasında mı? Aynen arasında. dört versem dört dört aralarında asal değildir. beş versem beş ile dört aralarında asaldır. Çünkü ortak bölenleri yok. beş kere yedi otuz beş. Geçiyorum. altı veremem çünkü altı ile dördü iki bölüyor. Aralarında asal olmaz. yedi verebilirim. yedi verirsem yedi kere yediden kırk dokuz olur. Zaten bundan sonra vereceğim sayı elliyi geçeceği için burada kalıyorum arkadaşım. X sayısı nelerdir demiş. Bakın bunlarmış. Kaç tane X sayımız varmış? dört tane X sayımız varmış diyoruz. Evet. Ekokları doksan olan dört farklı pozitif tam sayının toplamı en çok kaçtır? Bakın bu da gelir karşınıza. Şimdi dört tane farklı pozitif sayı varmış ve ekokları doksanmış. Ekok neydi? Ortak kat. Yani sayıların en küçük ortak katı doksan oluyormuş. Şimdi biz hepsinin aynı olduğunu düşünsek, dört sayının da doksan olduğunu düşünüyorum arkadaşım. Sonra diyorum ki bunlar birbirinden farklıymış ya hani. Hadi birincisi doksan olsa bizim birinci sayımız. Diğer sayı, şimdi ortak katlarıydı ya, biz katları nasıl bulduk? bir ile iki ile üç ile çarparak bulduk. O zaman bunda da diyorum ki bunu ikiye bölersem eğer diğer sayım kırk beştir. ikiye bölmüyorum artık çünkü farklı olacak. Bunu da üçe bölersem otuzdur. dörde değil asallara bölüyorum. beşe bölersem bir kere beş, beş, kırkta beş, sekiz, on sekiz. O zaman benim dört sayım neymiş arkadaşım? Bunlarmış. Bunları da toplarsam ne olur? yüz seksen üç olmuş olur diyorum. Tamam mıdır? Önemli. Evet, geçelim. Yeni nesil sorumuza bir tane sorumuz varmış arkadaşım. Bunu ne renkli? Hadi bunu da çözelim. A ve B'nin E B O B'ları beşmiş. A ile C'nin E B O B'ları ikiymiş. B ile C'nin E B O B'ları dokuzmuş. Bak E B O B sorusuysa hiç korkma. Şimdi ikisinde de A mı var ortak? Evet. E B O B'lar beş ve iki. O zaman sen A sayısını hem beşin hem ikinin bir katıdır diyebilir misin? Diyebilirsin. B'ye bakıyorum. B sayısında hem beş E B O B diyor hem de dokuz E B O B diyor. O zaman bu ikisinin katı diyebilir misin? Evet. C sayısı hem iki kat hem de dokuz kat var. Hadi buraya da M koyalım.
A, B ve C en az nedir demiş. O zaman burada K, L ve M'ye verebildiğim en küçük değerleri veriyorum. Hepsine bir verdiğimi düşünsem. O zaman A sayımız en az on olur. B sayımız en az kırk beş olur. C sayımız en az on sekiz olmuş olur. Toplamlarını sormuş arkadaşım. Topla elli beş, altmış beş, yetmiş üç. Evet. Bakın bazen toplarken çıkarırken işlem hatası yapıyorum videolarda. Fark ediyorsunuz. Yine yorumları siz inceleyin. Ben e, öyle yanlışlar olduğu zaman düzeltme olarak ekliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videomuzda EBOB ve EKOK problem sorularına bakacağız. Mutlaka izliyorsunuz. Görüşmek üzere.